Videoya hoş geldiniz. Daha önce tanışmadıysak ben Nesil, Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık bir aydır video atamıyordum çünkü vizelerim vardı ve benim için en zor vize haftalarından birini yaşadım. Bu kadar zor olmasının sebeplerinden biri hem çok son dakikaya bıraktım. Kabul ediyorum, suç bende. Bunun yanı sıra da termodinamik gibi çok zor dersler vardı ve termodinamik gerçekten alanımdan çok bağımsız bir ders olduğunu düşünüyorum ben en azından. Neden bu kadar termodinamik dedim? Çünkü yarası olan gocunur arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Neyse, lafı çok dolandırmayalım, direkt konuya gelelim. Her ne kadar termodinamik gibi dersler benim alanımdan çok bağımsız olsa da bana acaba iyi bir bilgisayar mühendisi olabilecek miyim diye çok düşündürttü. Bu düşünce de ben acaba bilgisayar mühendisi olmak istiyor muyum sorusuna evrildi. Bu süreçte çocukluğumu çok düşündüm. Aslında geriye dönüp baktığımda hayallerim hep yaratmak üzerineymiş. Küçükken legolarımla evler, hayvanat bahçeleri inşa ettiğimde bunun adının her ne kadar mimarlık olduğunu bilmesem de bu yapıları tasarlayan kişi olmak istiyordum. Biraz daha büyüyüp ilkokula geldiğimde gitar çalmaya başladığımda müzisyen olmak istiyordum. Bir tık daha büyüyüp böyle küçük bir tiyatroda sahne aldığımda o sahne ışıkları o kadar hoşuma gitmişti ki, o alkışlar o kadar hoşuma gitmişti ki oyuncu olmak istediğime karar vermiştim. Zaten küçüklüğünden beri de elinden kitap düşmeyen bir çocuktum. Hep böyle aklımın bir köşesinde de yazar olma hayali vardı. Ama tabii bir de gerçekler var. Gerçekçi de olmak gerekiyor. Artık üniversite sınavı yaklaştığında dijital oyun tasarımı okumak istiyordum. Bu alanın böyle benim için biçilmiş kaftan olacağını, yaratıcılığımı bu alanda çok rahat kullanabileceğimi düşünüyordum. Ama üniversite sınavında sayısal alanda 20 bin gibi hatırı sayılır bir sıralama yaptığınızda işler pek de öyle yürümüyor. O sıralamanın bir sorumluluğu, bir ağırlığı oluyor. Tercihleriniz hakkında herkesin bir fikri oluyor ve yani bu sıralamaya tıp, diş gibi bölümlerin yakışacağı düşünülüyor. Neyse, şanslıysanız bir şekilde insanları sağlık alanında okumak istemediğinize ikna ediyorsunuz. O zaman tek tercihiniz var, mühendislik okuyacaksınız. Ben de kendi isteklerimle çevrenin beklentisini en orta yolda buluşturdum ve kendimi geleceğin mesleği etiketiyle bilgisayar mühendisliği okurken buldum. Bölüme girerken de sanıyorsunuz ki hemen çok büyük projeler yapacaksınız. Ama işler pek de öyle yürümüyor. Çok temel yapıları tekrar edip duruyoruz ve çevremdeki birçok insan da benzer şekilde ilerliyor. Fark ettim ki okul dışında kendimi yırtmazsam sadece öğrenci olarak kalacağım. Yanlış anlamayın, sadece sızlanmıyorum. Bir şeyler yapmak için gerçekten çabalıyorum da. Kendi çapımda minik projeler de yapıyorum. Bunun dışında bir insansız deniz aracı takımına da katıldım. Teknofest'e hazırlanıyoruz. Ve heyecan verici mi diye soracak olursanız evet, heyecan verici. Ama tüm bunları yapıyor olmanıza rağmen yine de Ya acaba yetersiz mi kalıyorum diye düşünmenize engel olamıyorsunuz. En azından ben olamıyorum. Neden böyle hissettiğimi size bir anımla anlatayım isterseniz. Benim düzenli olarak gittiğim bir kitap kafe var. Yine buraya gittiğim günlerden bir gün bir abiyle tanıştım. Teknokent'te yazılım şirketi olan bir abiyle. Ve bu abiyle sohbet ettik biraz. İşte sektörden konuştuk. Laf döndü dolaştı. Benim okuduğum okula geldi. Neyse, bu abi döndü bana dedi ki, Nesil dedi, senin CV'nin önüme gelse ben açıp bakmam dedi. Kişisel algılama. Durum seninle alakalı değil. Okuduğun okul çok kötü. Yani bunu söylediği anda böyle başımdan aşağı kaynar sular aktı. Düşünsenize, o kadar çabalamışsınız ve çabalamaya da devam ediyorsunuz. Ve sektörden biri çıkıp karşınıza diyor ki etiketin yetersiz. Bu sohbet kaygılarımı o kadar tetikledi ki acaba boşuna mı kürek çekiyorum diye düşünmeden de edemedim. Bir de işin yapay zeka boyutu var. Ne kadar ilerlediğini hiçbirimiz zaten inkar edemeyiz. Junior yazılımcıların yapabildiği işleri yapabildiğini hepimiz biliyoruz. Ben distopik romanları, bilim kurguyu okumayı gerçekten çok seviyorum. Ama bu kitaplarda okuduğum felaket senaryolarının benim kariyerimin gerçeği olma ihtimali çok korkutucu. Eskiden teknoloji dünyayı kurtaracak sloganları bugünlerde yapay zeka işinizi elinizden alacak, boşuna okuyorsunuz laflarına dönüştü. Geleceğin mesleği diye girdiğim yolda miadını doldurmuş bir işi yapmaya çalıştığımı düşünmenin yükü altında gerçekten o kadar eziliyorum ki. Bunu birçok arkadaşımda da görüyorum. Tüm bunları yaşarken sosyal medyayı, LinkedIn'i açıyorum ve herkesin mükemmel başarı hikayelerini görüyorum. Herkes bir staj almış, yeni bir işe başlamış, yeni bir proje tasarlamış. Burada bir durup şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyada gördüğünüz bu mükemmel başarı hikayeleri herkesin gerçeği değil. Ben de şu an o mükemmel mühendislik öğrencisi değilim. Yoruldum, çok bunaldım, ilerleyemiyorum ve kafamda sürekli senin CV'ne bakmam diyen o abinin sesi dönüyor. Bu videoda size şöyle yapın, böyle yapın, bunlar çözülür geçer diyemem. Çünkü ben de başa çıkmayı öğrenemedim. Sadece bu hisleri paylaşmak, benim de benzer yollardan geçen birilerine ben de buradayım ve zorlanıyorum demek istedim. Peki bilgisayar mühendisliğini bırakıyor muyum? Hayır. Çocukluk hayallerime daha hobi olarak yaklaşıp bu kariyer yolculuğuna da daha gerçekçi bakmaya karar verdim. Eğer siz de benzer şeyler yaşıyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın. Çünkü birbirimizin bu gibi hikayelerini duymaya ihtiyacımız var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu stresle nasıl başa çıktığımı görmek isterseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.